Vücut taraması meditasyonu. Bunun için oturmayı veya uzanmayı seçebilirsiniz. Rahat bir pozisyona geçin fakat rahatlamak için çok fazla uğraşmayın. Bilakis rahatlamaya çalışmak gerilim yaratacaktır. Meditasyon hedeflerinizi bir kenara bırakıp sadece yaptığınız meditasyona odaklanırsanız daha fazla rahatladığınızı göreceksiniz. Şimdi sadece söylediklerimi takip edin. Nefesinizi bir odaklanma aracı olarak kullanarak dikkatinizi vücudunuzun her bir bölgesine yönlendirmeye başlayacağız. Bu yüzden nefes alıp vermeye devam edin. Onun bedeninize nasıl girip çıktığını fark etmek için biraz zaman ayırın. Her nefes alıp verişinizle bedende yaşamanın tam olarak nasıl bir şey olduğunu bir süre deneyimleyin. Her nefes alışınızla güç, sevgi, şefkat, canlılık ve şifa enerjisini içinize çektiğinizi ve her nefes verişinizle de fiziksel, zihinsel ve duygusal olarak kurtulmak istediğiniz her şeyi dışarı attığınızı bir süre hayal edin. Şimdi dikkatinizi yavaşça ayak parmaklarınıza verin. Parmaklarınızdaki hisleri gözlemlemeye başlayın. Ayak parmaklarınızı çoraplarınızın veya ayakkabılarınızın içinde hissederek biraz kıpırdatın. Yargılamadan sadece fark edin. Nefesinizi ayaklarınıza gönderdiğinizi hayal edebilirsiniz. Sanki nefes burundan akciğerlere ve karından ayaklarınıza kadar gidiyormuş gibi hissedin. Sonra tekrar burnunuzdan ve ciğerinizden geri çıktığını hayal edin. Belki de hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Bu da iyi. Kendinize hiçbir şey hissetmeme hissi için de izin verin. Hazır olduğunuzda ayaklarınızın zihninizin gözünde çözülmesine izin verin. Ve dikkatinizi ayak bileklerinize, baldırlarınıza, dizlerinize ve uyluklarınıza doğru çekin. Bacaklarınız boyunca yaşadığınız hisleri gözlemleyin. Bacaklardan nefes alın ve nefes verin. Bu egzersiz sırasında zihniniz gezinmeye başlarsa bunu yargılamadan nazikçe fark edin. Ve zihninizi bacaklarınızdaki hisleri fark etmeye geri getirin. Herhangi bir rahatsızlık, ağrı veya sertlik fark ederseniz bunu yargılamayın. Sadece fark edin. Tüm duyumların nasıl yükselip alçaldığını, an be an nasıl değiştiğini gözlemleyin. Hiçbir hissin kalıcı olmadığına dikkat edin. Sadece gözlemleyin ve duyumların olduğu gibi olmasına izin verin. Bacaklardan nefes alıp verin.
Şimdi bir sonraki nefeste bacakların zihninizde çözülmesine izin verin ve alt sırtınızdaki ve leğen kemiğinizdeki hislere geçin. Her nefesle gelen kaslardaki yumuşama ve rahatlamayı fark edin. Dikkatinizi yavaşça sırtınızın ortasına ve üst kısmına doğru hareket ettirin. Buradaki hisleri merak edin. Kaslarınızdaki hislerin sıcaklık değişiminin, mobilya veya yatakla temas eden noktalardaki hislerin farkına varabilirsiniz. Her nefes alıp verdiğinizde üzerinizde taşıdığınız gerilimi bırakabilirsiniz. Ve sonra odağınızı çok nazikçe midenize ve buradaki tüm iç organlara kaydırın. Belki de giysilerinizin göbeğinizin üzerinde yarattığı hissi, sindirim sürecini veya her nefesle birlikte karnınızın yükselip alçaldığını fark edebilirsiniz. Düşündüğünüz alanlar hakkında bir takım fikirleriniz oluşursa bunları nazikçe bırakın ve sadece hislerinizi fark etmeye yönelin. Nefes almaya devam ederken farkındalığınızı göğüs ve kalp bölgesine getirin ve sadece kalp atışınızı fark edin. Nefes alırken göğüsün nasıl yükseldiğini ve nefes verirken göğsün nasıl alçaldığını gözlemleyin. Ortaya çıkabilecek tüm yargıları bırakın. Bir sonraki nefeste odağı ellerinize ve parmak uçlarınıza kaydırın. Ellerinizden nefes alıp veriyormuş gibi nefesinizi bu alana yönlendirip yönlendiremeyeceğinize bakın. Zihniniz dağılırsa nazikçe ellerinizdeki hislere geri getirin. Ve sonra bir sonraki nefeste odağınızı kaydırın ve farkındalığınızı kollarınıza getirin. Orada meydana gelebilecek hisleri veya his eksikliğini gözlemleyin. Sol kol ve sağ kol arasındaki bir miktar farkı fark edebilirsiniz. Bunu yargılamaya gerek yok. Nefes verirken kolun yumuşadığını ve gerginlikleri serbest bıraktığını hissedebilirsiniz. Nefes almaya devam edin ve odağı boyun, omuz ve boğaz bölgesine kaydırın. Bu genellikle gergin olduğumuz bir alandır. Buradaki hislerle birlikte olun. Sıkılık, sertlik veya tutma olabilir. Omuzların nefesle birlikte hareket ettiğini fark edebilirsiniz. Bu alan hakkında anlattığınız herhangi bir düşünceyi veya hikayeyi bırakın. Her nefesle omuzlarınızdan akıp giden bir gerilim hissedebilirsiniz. Bir sonraki nefeste odağınızı değiştirin ve dikkatinizi kafa derisine, başa ve yüze yönlendirin. Orada meydana gelen tüm duyumları gözlemleyin. Burun deliklerine veya ağızdan nefes alıp verirken havanın hareketine dikkat edin.
Nefes verirken tuttuğunuz gerginliğin yumuşadığını fark edebilirsiniz. Ve şimdi dikkatinizi tüm bedeni bir bütün olarak içerecek şekilde genişlemesine izin verin. Farkındalığınızı başınızın üstüne, ayak parmaklarınızın altına getirin. Vücutta hareket ederken nefesin nazik ritmini hissedin. Bu uygulamanın sonuna geldiğinizde derin bir nefes alın. Bu derin nefesle bu uygulamanın tüm enerjisini içinize aldığınızı düşünün. Şimdi nefesinizi tamamen verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın ve dikkatinizi şimdiki ana çevirin.